İyi günler arkadaşlar. Yeni dersime hoş geldiniz. Konumuzun adı parabol. Mini ders bir. Soru bir. Yanda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Y eşittir fx eşittir x kare eksi on iki x artı a eksi bir ve A B on altı birim olduğuna göre fonksiyonun alabileceği en küçük değer kaçtır? Bakın size tavsiyem yol haritanızı oluşturun. Şimdi burada en küçük değeri sorduğuna göre yani tepe noktasının ordinatını soruyor. Biz önce R'yi bulmamız lazım. R'den fonksiyonu bulduktan sonra yerine koyarak K'ya ulaşmamız lazım. Yol haritamız belli. Şimdi o zaman ben burada renkli kalemle şuradaki tepe noktamızı çiziyorum arkadaşlar. Yani buradan da şu şekilde çizeyim. Çizdiğim zaman burası ne olmuş oluyor? Hatırlayın, tepe noktasının R virgül K'sı. Şimdi R'yi bulabilirsiniz. Nasıl bulursunuz? Hatırlayın tepe noktasının formülünü. R virgül K idi gençler. R neydi? R eşittir eksi B bölü iki A. Formülümüzü biliyoruz. Artık bunu şöyle bulut içine alalım. Bu çok önemli ve değerli. R eşittir eksi B bölü iki A formülünden R'yi bulabiliyoruz buradan. Fonksiyonu çünkü vermiş. Eksi B bölü on iki bölü ikiden de altı. Bakın bu bize şu kolaylığı sağlayacak gençler. Şurası altı birimmiş. O zaman ben şu küçük parçaya A O'ya K dersem burası altı olur. Buradaki devamındaki kısımda K artı altı olur. K artı altı. Çünkü ne demiştim hatırlarsanız? Simetri ekseni yani parabolün R'si parabolü iki eş parçaya böler. Aslında orada fonksiyonu şöyle katladığınız zaman çakışır. O zaman yazıyorum. Diyorum ki A B uzunluğunu vermiş ya on altı birim olarak bana. K iki K artı on iki. iki K artı on iki eşittir on altıdan dört K eşittir iki çıkıyor. Bakın. Şunu bir bulut içine alalım. Yani K'yı bulmuş oluyoruz. Biz ama buradaki K dikkatinizi çeksin. Orada ben oran olarak yazdım K. O zaman A noktası arkadaşlar renkli kalemle yazacağım. A noktası K bu iki bulduk. Eksi ikiye sıfır noktası olarak bulmuş olursunuz. Bunu cebime koydum mu? Bundan sonra neydi hatırlarsanız A eksi ikiye sıfır noktası arkadaşlar parabol üzerinde bir nokta olduğu için denklemi sağlar. Denklemi sağlar. O zaman yazıyorum, diyorum ki şu yukarıdaki denklemde sıfır eşittir eksi ikinin parantez karesi eksi on iki çarpı eksi iki artı a eksi bir. iki kere iki dört, yirmi dört de buradan gelecek. Bakın ikinin karesi dört, yirmi dört, yirmi sekiz. bir çıkarın yirmi yedi. O zaman a eşittir eksi arkadaşlar yirmi yedi olarak bulmuş olduk. Bunu da şöyle bir bulut için alalım. Yakında yağmur olup yağsın. Bakın A'yı bulduktan sonra artık kolay işimiz fx polinomumuz veya parabolümüzü diyelim. Fx parabolümüzün denklemini x kare eksi on iki x A'yı eksi yirmi yedi bulduk. Eksi bir de oradan gelecek. Eksi yirmi sekiz olarak yazmış olursunuz. Bana artık ne lazım idi? Fonksiyonun alabileceği en küçük değer. Yani buradaki şuradaki k değeri arkadaşlar. O zaman yazıyorum. R eşittir altı için F R eşittir altının karesi eksi on iki çarpı altı eksi yirmi sekiz. Bakın altının karesi otuz altı, eksi yetmiş iki, eksi otuz altı oradan gelecek. Eksi otuz altı eksi yirmi sekiz daha eksi altmış dört. Bakın sizin gözleriniz içine bakarak çözüyorum. Yani K eşittir, buradaki K eşittir eksi altmış dört olarak bulmuş olursunuz. Yani doğru yanıt A seçeneği olur. İyi bir soruymuş hocam. Evet, harikasınız. Soru iki. Y eşittir x kare artı altı x eksi on altı parabolünün tepe noktası y eşittir m eksi iki x artı iki doğrusu üzerinde olduğuna göre m kaçtır? Arkadaşlar bakın bir parabol var. Bu parabolü şöyle çizebilirsiniz. Şuraya çizeyim şöyle. Bu parabolün tepe noktası şurada bir nokta. Şu nokta. Ne doğrusu üzerindeymiş onu da çizelim şöyle. Bilmiyoruz tabii ki doğrunun veya m'in ne olduğunu bilmiyoruz. Şöyle bir doğru düşünün. Şuradan geçen. Şöyle tam buradan geçen. Tam onun tepe noktası üzerindeymiş. Yol haritamızı oluşturduk. Neymiş demek ki? Tepe noktasının koordinatlarını bulacağım. Getirip noktada yerine yazacağım. Çünkü denklemi sağlamak zorunda. Yol haritamız belli. O zaman arkadaşlar tepe noktasını yazıyorum şimdi. Tepe noktası neydi formülümüz? R virgül K. Bunu cebime koydum. O zaman R eşittir eksi B bölü iki A'dan ise R eşittir arkadaşlar altı bölü iki ama eksi olacak. Eksi formülden eksi üç. Bakın R'sini bulduk. K'yı da bulalım. Şuraya yazalım. K eşittir F R idi. Bakın aslında K'nın diğer formülü var. dört A C eksi B kare bölü dört A ama oradan gitmiyorum. Bakın onu yazayım gene de burada. K'nın diğer formülü dört A C eksi B kare bölü dört A. Fakat ne gerek var ezberlemeye? Bulduğumuz R değeri yani apsis değerini getirip yerine koyarsınız. Formül, yani şu fonksiyonda K'yı bulursunuz. O da yani eksi üçün parantez karesi artı altı çarpı eksi üç eksi on altıdan. Buradan dokuz gelecek. on, dokuz eksi üç kere altı on sekiz eksi otuz dörtten arkadaşlar eksi yirmi beş. Bakın K'yı da bulmuş olduk. Bu şu demek oluyor. Demek ki bu arkadaşımızın yani eksi üç virgül eksi yirmi beş arkadaşlar şu doğru üzerinde olduğuna göre, yani buradaki bulduğum doğru üzerinde olduğuna göre denklemi sağlar. Bakın bunu da yazıyorum. Güzel güzel yazıyorum. Hiç basamak atlamıyorum. Denklemi sağlar. O zaman yerine yazıyorum. Bakın diyorum ki artık y eşittir diyor ya, eksi yirmi beş eşittir gençler m eksi iki çarpı eksi üç artı iki. Şimdi ikiyi diğer tarafa sallayın gitsin. Eksi yirmi yedi olacak. Eşittir m eksi iki çarpı. Bakın çarpmıyorum bunu. <clears throat> Çünkü sadeleştireceğim. Eksi üç ile eksi yirmi yedi sadeleşir. dokuz kalır. dokuz eşittir m eksi iki ise buradan arkadaşlar m eşittir on bir olarak bulursunuz. Bakın zaten bana m'i soruyor. Başardık birlikte. Demek ki doğru yanıt A seçeneği olur.
Soru üç. Yanda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir arkadaşlar. Zaten gözüküyor. O A B C karesinin B köşesi parabol üzerinde olduğuna göre karenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar bakın unutmayın, orada O A B C kare. O zaman ben bu karenin bir kenarına K dersem, burası da K olursa B noktasının koordinatlarını ne kabul etmiş olduk arkadaşlar? K virgül K. Tamam. Ama önce parabolün grafiği verilmiş ya, biz ona denklemini bulalım. Neydi formülümüz? Fx eşittir A çarpı x eksi sekizin parantez karesi. Çünkü teğet var. Bakın orada dikkat edecek nokta olsun. Yani parabol gelmiş x ekseni sekiz noktasına teğet olmuş gitmiş. Demek ki x eksi sekizin parantez karesi çarpı A. A'yı bulmanın içinde bakın burada bir nokta daha vermişler. sıfıra on altı denklemi sağlar. Arkadaşlar unutmayın. Parabol üzerindeki herhangi bir nokta denklemi sağlamak zorunda. Çünkü denklem üzerinde, doğru üzerinde veya parabol üzerinde. Özür dilerim, parabol üzerinde diyecektim. Bakın koyalım şimdi. on altı eşittir A çarpı sıfır koyduğu zaman x yerine eksi sekiz altmış dört olacak. Buradan arkadaşlar A on altı bölü altmış dörtten bir bölü dört olarak bulursunuz. Bunu bulut için aldım. Yakında yağmur olup yağsın esprisini de patlatalım. O zaman yazıyorum, diyorum ki demek ki fx parabolümüzün fonksiyonu eşittir bir bölü dört çarpı x eksi sekizin parantez karesi. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Şimdi burada ne yapabilirsiniz? K virgül K idi ya. K virgül K da aslında B noktasından bahsediyorum. B K virgül K noktası da arkadaşlar denklemi sağlar. Bakın muntazam yazmaya çalışıyorum. O zaman yerine koyuyorum bakın. K eşittir bir bölü dört çarpı K eksi sekizin parantez karesi. X gördüğüm yere K yazdım. Y gördüğüm yere de K yazdım. Çünkü kareydi. Burada K'nın dört olduğunu ben gördüm. Çünkü dört koyarsanız dört kere dört on altı, dörde böl dört. Demek ki K eşittir dört. Açmayalım. Çünkü zaman kıymetli sizler için, unutmayın. Bu K dördü şöyle bir çerçeve içine alalım arkadaşlar. Peki bana ne soruyor bu soruda? Karenin alanı soruluyor. Arkadaşlar karenin zaten bir kenarı K dört olduğuna göre demek ki S diyelim veya alan diyelim. Alan eşittir dört çarpı dörtten de on altı birim kare olarak bulmuş olursunuz. Yani doğru yanıt A seçeneği olur. Bakın soru aslında güzel bir soru. Hem parabol var, hem grafik üzerinde okuma var ve kare var. Yani güzel bir soru. Bir sürü konuyu bir arada işlemiş olduk. Soru dört. Yanda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. bir. Y eşittir fx eşittir x kare artı dört x eksi iki m eksi iki iki A O eşittir üç tane O B. Yukarıdaki verilere göre parabolün y ekseni kesik noktanın ordinatı kaçtır? Arkadaşlar yine aynı mantıkla yürüyorum. Bakın. Önce şu tepe noktasının Apsisini bulabiliyorum ben. Şu şekilde şurayı güzel yapayım. Nedir orası? Tepe noktasının apsisi R. Bulalım hemen. R eşittir eksi B bölü iki A'dan arkadaşlar. R eşittir eksi dört bölü ikiden iki. Ama eksi iki. Demek ki şu parça eksi iki birim. Yani şuraya kadar olan kısım iki birim. Ben arkadaşlar yine buraya iki, iki birim, şuraya da K diyorum ben. Şu parçaya O B'ye K diyorum. iki artı K, burası iki artı K olacak. Çünkü neden iki artı K? Bakın orası ısrarla oradan yürüyorum ben. Tabii ki başka, başka teknikler var ama hani sizlere en kolay tekniği öğretmeye çalışıyorum. Simetri ekseni yani eksi iki değeri. R eşittir eksi iki bulduk ya. O sağa ve sola eşit parçalar böler. Çünkü katlayacaksınız, çakışacak. O zaman diyorum ki bakalım şimdi ne vermiş. Bakın burada bir tane eşitlik vermişler. A O uzunluğu yani K artı dört eşitmiş gençler üç tane O B uzunluğu yani K'ya. Buradan iki K, K eşittir iki çıkıyor. Arkadaşlar K iki çıkıyor demek şu demektir. iki birim uzaklığı. O zaman B noktası da ikiye sıfır noktası. Yakaladınız. Parabolün üzerinde herhangi bir noktayı yakaladık. O zaman yazıyorum, diyorum ki B iki virgül sıfır noktası denklemi sağlar. Bakın bunları ısrarla yazıyorum. Size not tutun. Atın o kağıdı gene atın. Önemli değil ama kafanızda görsel olarak kalacak. Şekil olarak. Peki yazıyorum yerine artık sıfır eşittir diyorum. X gördüğüm yere iki. Bakın denklemimiz burada. ikinin karesi artı dört çarpı iki. Eksi iki m eksi ikiden dört, iki dört sekiz, on iki, on. M eşittir beş çıkıyor gençler. Bakın m eşittir beş çıkıyorsa artık parabolümüzün gra- grafik verildi ya, denklemi de bulmuş olduk. Şuraya yapalım boşluğa. Fx eşittir demek ki x kare artı dört x eksi on iki. M yerine beş koyuyorum. beş kere iki on, on iki. Şimdi bana diyor ki parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatı. O zaman arkadaşlar hatırlarsanız x'e sıfır verirseniz iş bitecek. X eşittir sıfır için y eşittir eksi on iki olacak. Çünkü x'ler götürecek. Demek ki doğru yanıt C seçeneği olur. İyi bir soruymuş. Güzel çözdük beraber. Soru beş. Şekilde y eşittir fx parabolünün tepe noktası T olduğuna göre arkadaşlar f beş kaçtır diyor. Arkadaşlar yine mantığınız şu olsun. Bir kere orada simetri eksenini vermiş. Yani R'yi vermiş. Bakın dikkat etseniz dörtten geçiyor. Demek ki şu parça dört birimse şu arkadaşımız da dört birim olmak zorunda. Simetri ekseni katlayacaksınız ya. O zaman burası sekize sıfır olacak. Yani sekiz. Şimdi parabolümüzün denklemini yazıyorum. Fx eşittir yine a çarpı x çarpı, çünkü tam orijinden geçmiş bakın diğer kol parabolün iki, iki nokta kesmiş. Çarpı x eksi sekiz. Şimdi bana bir nokta daha lazım ki a'yı bulalım. Yani baş katsayıyı bulalım. Bakıyorum orada eksi ikiye yirmi noktası arkadaşlar denklemi Sağlar. Bakın afilli bir sağlar yazıyorum. Sağlar. O zaman yazıyorum yirmi eşittir diyorum. A çarpı eksi iki çarpı arkadaşlar A yerine eksi iki koyun. Yani pardon, x yerine eksi on. on kere iki yirmi. yirmiye böl bir. A'nın bir olduğunu bulmuş olduk arkadaşlar. Burada şunu bir çerçeveyi şöyle büyütelim. Tamam. Artık parabolümüzün denklemini yazıyorum arkadaşlar. Fx parabolümüz ne oldu? bir çarpı bir yazmaya gerek yok. X çarpı x eksi sekiz parabolüne ulaşmış olduk. Nereden ulaştık? Birincisi kesti, eksenleri kesti nokta. İkincisi de eksi ikiye yirmi noktası verilmiş denklemi sağlar mantığından. Bana f beş soruluyor arkadaşlar. Bundan sonrasını yapmayanı döverler hocam dediğinizi buradan duyuyorum. Bravo. beş çarpı eksi üçten de f beş eşittir arkadaşlar. Eksi on beş olarak bulmuş olursunuz. Doğru yanıt E seçeneği olur. Gençler gördüğünüz gibi mini dersimde beş tane soru çözdüm. Bundan sonraki yine derslerimde birazcık daha parabolle ilgili sorular çözeceğim. Muhtemelen dört ders yapacağım. Bunun yanında arkadaşlar yine başka projelerimiz de olacak. O projelerde ve yine bunun çözümleriyle görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.